Merhaba sevgili dostlar. Şampiyonlukla ilgili bir video yapmak istedim. Şimdi biliyorsunuz şampiyonluk son haftaya taşındı. Yani Beşiktaş mı şampiyon olacak, Galatasaray mı şampiyon olacak, Fenerbahçe mi şampiyon olacak? Şartları neler? Öncelikle Fenerbahçe'nin şampiyonluğu hayal gibi bir şey. Bunun için iki takımın da yenilmesi lazım. Yani hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray'ın son maçında yenilmesi lazım. Fener'in de galibiyet yani alması lazım. Yani yenmesi lazım. Bu durumda Fener 82'ye çıkacak. Beşiktaş ve Galatasaray 81'de birer puanda kalacak. Bu bir ihtimal tabii, olmayacak bir şey değil. İkincisi Beşiktaş'ın şampiyonluğu. Beşiktaş rakipleri berabere kalır veya daha doğrusu Galatasaray berabere kalırsa yenmesi durumunda şampiyon. Galatasaray'la Beşiktaş iki gol farkıyla Beşiktaş önde olduğu için averajda bu farkı koruduğu müddetçe de şampiyon. Onu da cebe koyalım. Kendisi yense, diğerleri berabere kalıp yenilirse Beşiktaş şampiyon. Üç takım da aynı skorlarla yenerse yine Beşiktaş şampiyon. Ondan sonra yani averaj hesapları çok. Gelelim Galatasaray'ın şampiyonluğuna. Şimdi 3 takım da yendi diyelim. Beşiktaş 1-0 yenip Galatasaray 4-0 yenerse, yani artı 3 gol fazla atarsa şampiyonluk Galatasaray'ın olur. İki takım da berabere kalır. Bir ayrıntı daha vereceğim. İki takım berabere kalır. Fenerbahçe'de yenerse 3 takım 82'şer puanda olur. Ama ikili averajı en iyi olan Beşiktaş yine şampiyon olur. Neyse, Galatasaray şampiyonluğuna dönelim. Orada kalmıştık. Beşiktaş'ın şampiyonluğunda unuttuğumuz noktayı söyledik. Galatasaray Beşiktaş'ın attığından 3 fazla atmalı ki şampiyon olmalı. Yani olsun. Bu da işte Beşiktaş 2-0 yenerse Galatasaray'ın 5-0 yenmesi gerekiyor. Beşiktaş 3-0 yenerse Galatasaray'ın 6-0 yenmesi gerekiyor. Yani en az. Çünkü aralarında 2 gol fark var. Ha, nasıl olur? Diyelim Beşiktaş 1-0 yendi. Galatasaray 3-0 yendi. Averajlar eşitlendi ama daha çok gol atan takım Beşiktaş olduğu için bu defa yine Beşiktaş şampiyon olacak. İşler biraz karışık. Yani nereye bakarsanız bakın ikili averaj, üçlü averaj, gol averajı, puan durumu falan filan kafanız karışıyor. Bence siz ne yapın biliyor musunuz? Oturun. Hangi maç size zevkli geliyorsa en son maçta onu izleyin. Onu izledikten sonra da Avrupa Şampiyonası bekleyin.
Avrupa Şampiyonası'nın başlamasını bekleyin. Yani garip, ilginç ama hayatımızın içinde olan bir şey. Bakalım hangi takım kazanacak, hangi takım şampiyon olacak? Çünkü işin içinde çok para dönüyor. Ah keşke birazını da bize verseler. Bilemiyorum artık. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.